Dersimiz başladı. Hadi arkadaşlar. Günaydın öğretmenim.
Günaydın çocuklar. Dersimiz sosyal. Ödevinize çalıştınız mı?
Evet öğretmenim, çalıştık.
Konumuzun ne olduğunu biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Peki nedir? Hadi dersi kim anlatacak?
Ben anlatacağım.
Tamam, gel tahtaya o zaman. Hadi anlatmaya başla bakalım.
Tamam öğretmenim. Çanakkale Savaşı Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında Birinci Dünya Savaşı esnasında gerçekleşti. 18 Mart 1915 tarihinde başlayan savaş 9 Ocak 1916 yılında büyük bir zaferle sonuçlandı. Nedenleri ve sonuçlarıyla önemli üzerinde Çanakkale Savaşı dünya tarihine adını altın harflerle yazdırmış en önemli muharebelerden biridir. Aynı zamanda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkede ve dünyada ismini duyurarak güven sağladığı en önemli savaştır.
Aferin çocuğum. Çok güzel çalışmışsın. Kısaca bize Çanakkale'nin savaşını anlatmışsın. Evet.